Esselamu Aleyküm. Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde konumuz fiil fail uyumudur. Fiil ile fail arasında cinsiyet bakımından bir uyum vardır. Fail müennes ise fiil müennes, fail müzekker ise fiil de müzekker gelir. Fiil ile fail arasında sayı bakımından bir uyum yoktur. Fail ister müfret, ister tesniye, isterse cemi olsun. Fail açık bir isimse fiil her zaman müfret gelir. Fiil fail arasındaki uyum şu şekildedir. Fiil faile cinsiyet bakımından uyar. Fail açık bir isim ise fiil faile sayı bakımından uymaz. Açık isim olan fail müfret, tesniye veya cemi olsun. Fiil her zaman müfret gelir. Fiil fail arasındaki uyuma dair örnekler. Semi'a Ahmedu. Ahmet işitti. Bu cümlenin izahı failin alameti ötredir. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuştur. Her ikisi de müzekkerdir. Zehebet muslimetun. Müslüman kadın gitti. İzahı failin alameti ötredir. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuştur. Her ikisi de müennestir. Şeribet Zeynebu el-mâ'e. Şeribet Zeynebu el-mâ'e. Zeynep su içti. Failin alameti ötredir. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuştur. Her ikisi de müennestir. Ehaze raculani. İki adam aldı. Failin alameti eliftir. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuş, sayı bakımından uymamıştır.
Alimet uhtani. Alimet uhtani. İki kız kardeş bildi. Failin alameti eliftir. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuş, sayı bakımından uymamıştır. Nasara muslimune. Müslümanlar yardım etti. Failin alameti vav'dır. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuş, sayı bakımından uymamıştır. Zekera hakimune. Zekera hakimune. Hakimler hatırladı. Failin alameti vav'dır. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuş, sayı bakımından uymamıştır. Nesiye şahidune. Şahitler unuttu. Failin alameti vav'dır. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuş, sayı bakımından uymamıştır. Ekelet mu'minetani. Ekelet mu'minetani. İki mümin kadın yedi. Failin alameti eliftir. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuş, sayı bakımından uymamıştır. Fetaha el alimune. Fetaha el alimune. Alimler açtı. Failin alameti vav'dır. Fiil cinsiyet bakımından faile uymuş, sayı bakımından uymamıştır. Arkadaşlar, fiil fail arasındaki cinsiyet uyumuna dair farklı örnekleri aşağıda inceleyebilirsiniz. Zehebe Aliyyun. Ali gitti. Zehebet Zeynebu. Zeynep gitti. Zehebe Aliyyun. Fail Ali olduğunda fiil müzekker sigayla zehebe şeklinde gelmiştir. Zehebet Zeynebu. Fail Zeynep olduğunda ise fiil müennes sigayla zehebet şeklinde gelmiştir. Demek fiil faile cinsiyet bakımından uymaktadır. Alime el muallimune. Alime el muallimune. Öğretmenler bildi.
Alimet el muallimatu. Alimet el muallimatu. Bayan öğretmenler bildi. Fail erkek öğretmenler olduğunda fiil müzekker sigayla alime şeklinde gelmiştir. Fail kadın öğretmenler olduğunda ise fiil müennes sigayla alimet şeklinde gelmiştir. Geçiş yapılabilmesi için son harfin cezimi kaldırılıp esrelenmiştir. Alimetil muallimatu şeklinde olmuştur. Harace Ahmedu, Ahmet çıktı. Haracet Aişetu, Ayşe çıktı. Fail Ahmet olduğunda fiil müzekker sigayla harace şeklinde gelmiştir. Fail Ayşe olduğunda ise fiil müennes sigayla haracet şeklinde gelmiştir. Demek fiil faile cinsiyet bakımından uymaktadır. Fail müzekker olduğunda fiil müzekker olarak, fail müennes olduğunda fiil müennes olarak gelmektedir. Rahime Aliyyun, Ali acıdı. Rahimet Zeynebu, Zeynep acıdı. Fail Ali olduğunda fiil müzekker sigayla rahime şeklinde gelmiştir. Fail Zeynep olduğunda ise fiil müennes sigayla rahimet şeklinde gelmiştir. Demek fiil faile cinsiyet bakımından uymaktadır. Se'ele Muhammedun, Muhammed sordu. Se'elet Fatimetu, Fatma sordu. Fail Muhammed olduğunda fiil müzekker sigayla se'ele şeklinde gelmiştir. Fail Fatma olduğunda ise fiil müennes sigayla se'elet şeklinde gelmiştir. Demek fiil faile cinsiyet bakımından uymaktadır. Arkadaşlar, fiil fail arasındaki sayı bakımından uyumsuzluğa dair farklı örnekleri aşağıda inceleyebilirsiniz. Kâlel münâfikûne, kâlel münâfikûne, münafıklar dediler.
Fail cemi iken fiil müfret olarak gelmiştir. Demek fiil ile fail arasında sayı bakımından bir uyum yoktur. Dehale raculani. Dehale raculani. İki adam girdi. Fail tesniye iken fiil müfret olarak gelmiştir. Demek fiil ile fail arasında sayı bakımından bir uyum yoktur. Sadaka el murselune. Sadakal murselune. Peygamberler doğru söylediler. Fail cemi iken fiil müfret olarak gelmiştir. Demek fiil ile fail arasında sayı bakımından bir uyum yoktur. Radiyel mu'minune. Müminler razı oldular. Fail cemi iken fiil müfret olarak gelmiştir. Demek fiil ile fail arasında sayı bakımından bir uyum yoktur. Haracel gulamani. Haracel gulamani. İki çocuk çıktılar. Fail tesniye iken fiil müfret olarak gelmiştir. Demek fiil ile fail arasında sayı bakımından bir uyum yoktur. Kerihel muslimune. Kerihe el muslimune. Müslümanlar çirkin gördü. Fail cemi iken fiil müfret olarak gelmiştir. Demek fiil ile fail arasında sayı bakımından bir uyum yoktur. Arkadaşlar, bu bölümde sizleri test edeceğiz. Konuyu ne kadar kavradığınızı ölçmek için alttaki testi çözünüz. Doğru cevaplar testin sonunda mevcuttur. Birinci sorumuz: hangi fiil cümlesinde fiil fail uyumu doğru yazılmıştır? Evet arkadaşlar, birinci sorumuzun cevabı C şıkkı olacak. Şehidallahu şeklinde olması gerekir. İkinci sorumuz: hangi fiil cümlesinde fiil fail uyumu doğru yazılmıştır?
İkinci sorumuzun cevabı A şıkkı olacak. Alimel muslimune şeklinde olması gerekiyor. Üçüncü soru, hangi fiil cümlesinde fiil fail uyumu doğru yazılmıştır? Cevabımız B şıkkı arkadaşlar. Alet imraatun şeklinde olması gerekiyor. Dördüncü soru, hangi fiil cümlesinde fiil fail uyumu doğru yazılmıştır? Cevabımız A şıkkı Da'a Zekeriya şeklinde olacak. Beşinci soru, Nazara raculani. Nazara raculani. İki adam baktı cümlesinde nasıl bir hata yapılmıştır? Evet arkadaşlar, cevabımız fiilin sayı bakımından faile uymaması gerekiyor. Ama burada bir uyum söz konusu. Doğrusu nazara, yani sondaki elif olmayacak. Nazara raculani şeklinde olması gerekiyor. Altıncı sorumuz, hangi fiil cümlesinde fiil fail uyumu doğru yazılmıştır? Cevabımız A şıkkı Alel kafirune olması gerekiyor. Vaadet eşşeytanu. Vaadeti şeytanu. Şeytan vaat etti cümlesinde nasıl bir hata yapılmıştır? Cinsiyet bakımından uyumsuzluk var. Yani vaade olması gerekir. Vaade eşşeytanu. Doğru cevap bu şekilde olacak. Sekizinci sorumuz. Hangi fiil cümlesinde fiil fail uyumu doğru yazılmıştır? Cevabımız B şıkkı C.E. Ahmedu şeklinde. Dokuzuncu soru. Hangi fiil cümlesinde fiil fail uyumu doğru yazılmıştır?
Alime Rasulun cevabımız A şıkkı olacak. Kalu el evvelune. Kalul evvelune. Öncekiler dediler cümlesinde nasıl bir hata yapılmıştır? Fiili sayı bakımından faile uydurmak burada yanlış olmuş. Dolayısıyla kale olacak. Kale, kalu şeklinde değil de kale el evvelune olması gerekiyor.